Sanatın Tüm Öyküsü.
Giriş. Sahip olduğu materyaller ne kadar kısıtlı olursa olsun, tarih boyunca hiçbir toplum sanattan yoksun kalmamıştır. Kuşların yuva yapması ne kadar doğalsa resim ve dekorasyon, hikayecilik ve müzik de insanlar için o kadar doğal faaliyetlerdir. Fakat farklı zaman ve mekanlarda, değişen sosyal ve kültürel koşullara bağlı olarak sanatın aldığı biçimler büyük bir çeşitlilik gösterir. Devlet öncesi toplumlarda doğruluğu veya yanlışlığı tartışılır olsa da, sanatın amacının, mağara resimlerinde olduğu gibi çoğunlukla büyücülük olduğu kabul edilir. Bu dönemlerde sanatın, komünal inançların bir ifadesi ve komünal ritüellerde rol almanın bir biçimi olduğu düşünülür. Devletler, belirgin bir güç hiyerarşisiyle erken dönem Mezopotamya ve Mısır uygarlıkları gibi ortaya çıktığında, sanat da zenginliğin ve gücün emrine girerek hükümdarların mevki ve fetihlerini yüceltmede ve sarayları donatmada kullanılmaya başlar. Ayrıca bu dönemde sanat, tapınakların dekorasyonunda, tanrıların tasvirlerinde ve dini mitlerin resimli anlatılarında kullanılarak dünyevi hükümdarlıktan ayırt edilmesi güç olan örgütlenmiş dinlere de hizmet etmektedir. Bu, kolektif bir sanat anlayışıdır ve bu anlayışta bireysel stil ve üslup bulunmaz veya gözümüze kesin bir şekilde çarpmaz. Yine de Asur savaş sahnelerinden veya Mısır'daki kuş ve hayvan betimlemelerinden de anlaşılacağı üzere bu sanat eserleri yakından incelendiğinde bile görüleceği gibi kusursuzca ve incelikle yaratılmıştır. Modern birey kavramının sıklıkla ve belki de doğru olarak Akdeniz'in Yunan, Fenikeli, Etrusklü ve Romalı tacir ve çiftçileriyle şekillendiği söylenir. Bu dönemde Praxiteles, M.Ö. 4. yüzyıl ortaları gibi ismi duyulmuş sanatçılar başarılarıyla takdir görürler. Ayrıca kamusal ve dini önemi olan binaları süslemeye, hükümdarlara ve onların zaferlerine metiyeler düzmeye devam edilir. Ancak bu çağda Pompei ve Herculaneum'un varlıklı vatandaşları gibi daha geniş bir sanat tüketicisi sınıf sahneye çıkar. Manzara, portre, natürmort, hayvan resimleri, mitolojik betimlemeler gibi türler bu varlıklı kesimin evlerini güzelleştirmek ve onların görünüşlerini ölümsüzleştirmek üzere ortaya çıkmıştır. O dönemin sanatına dair bilgilerimiz, eserlerin zarar görmesi sebebiyle eksiktir. Mozaikler ve freskler günümüze kadar gelmiş olsa da ahşap panellerin çoğu yok olmuştur. Milattan sonra 4. yüzyıldan itibaren Bizans sanatı, Roma sanatından evrilerek Hristiyanlık sayesinde bir dönüşüm yaşar.
Artık sanat, kilise ve bireysel dini inancın hizmetindedir. İkonaların ortaya çıkmasıyla birlikte görünen, yani dış görüntü, görünmeyenin, yani içsel, yerine geçer ve resimler ruhani bir değer kazanır. Ancak bu yaklaşıma, görünenin görünmeyeni gölgede bıraktığına inanan ikonoklastlar şiddetli bir şekilde karşı çıkmıştır. Doğu Akdeniz bölgesinde doğan İslam kültürü içinde de stilize edilmiş bir gerçekçilik geleneği üreten kaligrafi sanatını saymazsak ikonoklastlarınkine benzer görüşler hakimdir. Roma ve Bizans biçimlerinden evrilmiş olsa da, İslami sanat, İslam öncesi İran'daki Sasani sanatıyla zenginleşmiştir. Sasani döneminde İran uygarlığının en değerli eserleri üretilmiş ve bu sanatın formları ve motifleri daha doğuya, Hindistan, Türkistan ve Çin'e ulaşmıştır. Milattan önce 1. yüzyılda gelecekteki Budist sanata model olacak ilk Budha figürü, Pakistan sınırlarındaki Gandhara'da bir taşa oyulur. Budizm, Hint Yarımadası'ndan Asya ve dünyanın geri kalan bölgelerine yayıldıkça Çin, Japonya ve Kore'de yeni yeni filizlenen sanat dallarını da etkiler. Dinler evrildikçe heykelcilik ve yontmacılık gibi yeni sanat formları doğar. Japonya'da ortaya çıkan en erken dönem sanat biçimi Budizmle bağlantılıdır. Ancak 9. yüzyıldan itibaren Japonya, Çin etkisinden çıkar ve dünyevi sanatlar daha önemli olmaya başlar. Bu dönemde resim sanatı en güçlü sanatsal gelenek haline gelir. İnsanların kalem yerine fırça ile yazı yazdığı bir toplumda, resim estetiğine dönük sezgisel bir anlayış zaten mevcuttur. Batı Avrupa'daki hızlı yükseliş, 12. ve 13. yüzyıllardan itibaren yavaş ve kesintili bir sürece girer. Ticaretin ve ekili alanların gelişmesi, resimler ve yontularla ayrıntılı olarak süslenmiş dini yapıların inşasının finansmanında kullanılan bir zenginliği doğurur. Bu dönemde, üç boyutlu gerçekçiliğe doğru fark edilir bir üslupsal gelişim söz konusudur. Ancak hala Giotto'yu 1270-1337 veya Simon Martini'yi 1285-1344 Bizans sanatından ayıran çok büyük bir uçurum da yoktur. Floransa, Brüj ve Venedik gibi bankacılık ve ticaretle uğraşan kentler, muhtemelen optik bilimindeki gelişmelere bağlı olarak çok gerçekçi eserlerin mesenler tarafından satın alındığı sanatsal üretim merkezleri haline gelir. Böylece dinsel sanatın ruhaniliğinin yerini kısmen de olsa mitolojik konular alır ve lüks eşyaların gösterilmesi isteği, zengin kıyafetler ve mobilyaların betimlemelerini beraberinde getirir. Yağlı boya ile yapılmış taşınabilir tablolar lüks nesneler olarak görülse de, örneğin hala duvar halılarından daha az değer görür. Daha sonraları Rönesans resim sanatı olarak adlandırılacak 15. ve 16. yüzyıl Batı resim sanatı, o dönemde tüm dünyada var olan çok çeşitli resim üsluplarından biridir ve bu dönemin eserleri, mesela İran minyatürleri veya Çin manzaralarıyla karşılaştırıldığında, uygulama ve gelişmişlik açısından hiçbir üstünlüğe sahip değildir.
Güney Çin'deki canlı şehir kültürü, tıpkı Almanya ve Edo dönemi Laponya'sında olduğu gibi, mekanik baskı ve çoğaltma tekniklerinin gelişimine hız kazandırır, yine de Çin ile Batı geleneği arasında gözle görülür bir fark bulunur. Batı'da hem sanatçılar tarafından çizgisel perspektif gibi yenilikçi çizim teknikleri kullanılmaya başlar, hem de sanat mesenleri, sanatçılardan yeni üslup ve stratejiler talep ederler. Aynı zamanda zanaatkarlık statüsü ve atölye üretiminin sürekliliğiyle güç kazanan bir özgün sanatçı dehası teorisi gelişmeye başlar. Bireysel sanatçılar ünlü kimseler haline gelirler ve mesenler, en yetenekli isimlerin işvereni olmak için birbirleriyle yarışırlar. Rönesans ve Reformasyon döneminde farklı üslupların yaygınlaşması, Avrupa kültürünün çoğulcu yapısını yansıtır. Venedik'in Doğu ile olan ticareti muhteşem renklere sahip eserleri finanse eder. Bu renk tonları için gerekli malzemeler, diğer mallar gibi ithal edilmektedir. Sonradan isimlendirilen barok dönem eserlerindeki teatrallik ise Katoliklerin karşı reformasyonunun bir ifadesidir. Protestan Hollanda, daha mütevazı olan burjuvaların evlerinin dekorasyonu ve kentsel yaşamın saygınlığının ön plana çıkarılması için daha farklı bir sanata, iç mekan, manzara ve portre gibi içsel yaşamı ve sahici davranışları temsil eden türlere gerek duyar. Diğer yandan krallar, prensler ve aristokratlar zafer ve zenginliklerinin temsili için sanatçılara para ödemeye devam ederler. Tüm bu koşullara rağmen bu eserlerde, Rembrandt'ın 1606-1669 olgunluk dönemi çalışmalarında ve Caravaggio'nun 1571-1610 radikal üslubunda olduğu gibi açık bir bireysel tavır bulmak mümkündür. 18. ve 19. yüzyıllarda Avrupa, birer kültürel mücevher olarak değerlendirilen başyapıtların art arda gelmesi ve bunların halkın ruhsal ve etik yapılanması için galerilerde sergilenmesiyle bir sanat tarihi bilinci geliştirir. Geçmişin büyük ustalarına tapınılması, çağdaş ressamların onlara imrenmesine yol açar. Sanat mesenliği ve saray ressamlığı etkisini hemen kaybetmez. Mesela Napolyon, imparatorluğun görkemini göstermek için ressamlar çalıştırır ve Francisco de Goya İspanya'nın saray ressamı olarak görev yapar. Ancak sanatçılardan da gittikçe daha çok kendi imge dünyalarının peşinden gitmeleri beklenir. Avrupa toplumu büyük bir üretim, makineleşme, faydacılık ve rasyonalizm yolunda ilerlerken Avrupa sanatı romantizm yönünde gelişir. Kompleks bir kültürel hareket olarak romantizm, açıkça toplum ve makineleşmeye karşı doğa, mantığa karşı ise duygu taraflılığını barındırmaktadır. Bu yaklaşım, ressamları, burjuva toplumunun sığ maddeciliğine ve kabalığına karşı bir tutum takınmaya iter. Ressamlar, zorunlu olarak kendilerini modern dünyanın yavanlığının karşısına koyarlar.
Bazıları, Orta Çağ üslubuna ve primitif temalara sığınarak modern konuların betimlemelerinden uzak dururken bazıları, ironik bir gözlem için modern şehir yaşamını kendilerine konu eder. Ressamlar, finansal olarak bağımsız ve eserlerini pazarda satmak için üretir hale geldikçe sanat tüccarları ve eleştirmenler, yeteneği belirleme ve ressamlar ile sanat meraklıları arasında ilişki kurma konusunda önemli figürler haline gelirler. Böylelikle sanatçının hem sahip olduğu dehayı ifade etmeye kendisine adamış ilham dolu bir birey olmasının beklendiği, hem de hızlı satılabilir eserler üretmek zorunda olduğu tuhaf bir oyun başlamış olur. Sonrasında ise avantgard kavramı gelişir. Bu kavram, estetik radikalliğe bağlılığı ifade eder. Ancak yeni sanat algısının ürettiği radikal ve tuhaf eserlerinde zamanla herkesçe kabul gören bir sanat akımına ve evrensel olarak kabul edilen bir güzellik anlayışına dönüşmesi, yeni bir klişeleşmeyi de beraberinde getirir. Sosyal ve teknolojik değişimin hızı ressamları da büyük ölçüde etkiler. Metrolarda kitlesel olarak üretilen resimler, stüdyo yerine açık alanda çalışmayı mümkün kılar. Küreselleşmenin ilk çağı, yani emperyalizm ve uluslararası ilişkilerin gelişmesi, Japon baskı resimlerinden Afrika masklarına kadar egzotik etkilerin ortaya çıkmasına yol açar. Bu dönemde ressamların kendileri de seyahat etmeye başlar. Örneğin Eugene Fromentin, 1820-1876 ve William Holman Hunt, 1827-1910, Kuzey Afrika'ya ve Orta Doğu'ya seyahat eden ilk oryantalist ressamlar arasındadır ve bu ressamların gittikleri bölgedeki manzaralar ve kültürler üzerine ilk elden yaptıkları gözlemler, resimlerinin özgün ayrıntılarında ölümsüzleşir. Bu dönemde Paul Gauguin, 1848-1903, Pasifik adalarının egzotizmiyle büyülenir ve burada en iyi eserlerini üretir. Fotoğraf makinesinin icadı figüratif sanatın amacı üzerine bir tartışma doğursa da, aynı zamanda sanatçılar için yeni bir kaynak da meydana getirir. Örneğin Merdivenden inen Çıplak Numara 2, 1912 tarihli tablosuyla Marcel Duchamp, stop motion fotoğrafçılığının etkisini tasdik etmiş olur. Optik alanındaki bilimsel gelişmeler, Claude Monet 1840-1926 ve Georges Seurat'ın 1859-1891 geliştirdikleri tekniklerde de görüleceği üzere, renklerle ilgili yeni keşiflere öncülük eder. Batı sanatı, 20. yüzyılı, daha önce bilinen sanatsal formların sınırlarını aşan bir deneysel aşamanın doğuşuyla karşılar. Kübizm ve soyut sanat ne figüratif ne de dekoratiftir. Bu akımlar dünyaya yeni bir bakış açısı sunar. Sinema, otomobil, elektrikli ampul ve uçak, fütürizm örneğinde de görüldüğü gibi, sanat üzerinde etkili olan teknolojik gelişmelerdendir.
Avantgard sanatçılar, sanatsal değişimin programını ortaya koymak için manifestolar aracılığıyla yeni akımlar oluştururlar. Bu değişimler, Birinci Dünya Savaşı'nın getirdiği felaketin öncesinde ortaya çıkmaya başlar. Savaşın başlamasıyla savaş ressamı statüsü üzerinden istemeden de olsa devlet mesenliği geri gelir. Bazı ressamlar bu dönemde yeni bir nesnellik ve klasisizm arayışa girerken bazıları irrasyonelliği ve tabuları rahatsız edici bir biçimde kutsamaya çalışır. Bireysel üslupların ve birbiriyle rekabet içinde olan akımların bu muhteşem ayaklanması, yozlaşmış burjuva sanatını tamamen reddeden ve devleti kutsayıp epik figüratif sanatı himaye eden Nazizm, İtalyan faşizmi gibi Avrupa diktatörlüklerinin doğuşuyla başa baş yürür. Bu durum, modernist sanatın kapitalist liberal demokrasinin bir sembolü olarak el üstünde tutulmasına neden olur. Öyle ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra CIA, Amerikan soyut ressamlarına destek veren bir kaynak haline gelir. Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya ekonomisindeki üstünlüğü, onun kaçınılmaz olarak sanatsal üretimin merkezi haline gelmesine yol açar. Artık sanat dünyasının uluslararası başkenti Paris değil New York'tur. 1945 yılından sonra bazı ressamlar, kendilerini büyük boyutlu aksiyon soyutlamalarında veya Bacon'ın dışavurumcu figüratif eserlerinde olduğu gibi, acı çeker vaziyette ifade ederek, epik romantik türde eserler vermeye devam eder. Bazı ressamların ticarileşmiş toplum yaşamına karşı duydukları rahatsızlık, onların geçmişten daha sert bir şekilde kopmalarına sebep olur. Performans sanatçıları ve daha sonrasında ise kavramsal sanatçılar, nesnesi olmayan ve metalaştırılamayacak eserler ortaya koyma arayışa girerler. Andy Warhol, 1928-1987, sanatçı mitini yıkmak için yeni bir taarruza geçer ve mekanik olarak üretilmiş hazır nesne baskılarını sanatsal eserler olarak sunar. Diğer yandan, pop art sanatçıları, yüksek sanatın elitizmini reddeder. Kitle iletişim araçlarının görsel imaj akını, sanat eserlerinin algılanma biçimlerinde değişimlere yol açar. Artık bu eserler sıradan görüntüler olarak algılanmaktadır. Sanat eserlerinin fiyatları, ironik bir şekilde, sanatçıların ticarileşme karşıtı tutumlarına karşın inanılmaz fiyatlara ulaşarak vergi kaçırma ve spekülatif yatırım araçları haline gelir. Hem geçmiş hem de güncel sanatı vitrine çıkaran sanat müzeleri ve galeriler, dinlence ve turizm endüstrisinde önemli bir yer edinirler. Enstalasyon gibi yeni sanat biçimleri, kitleleri peşinden sürükler hale gelir ve bazı ressamlar medyadaki şöhret kültürüne kolayca uyum sağlar. Koşullar elverişsiz olsa da, 19. yüzyıl İngiliz sanat eleştirmeni John Ruskin'in konuya uygun olarak dediği gibi, her toplum layık olduğu sanata kavuşur.